Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin talimatıyla bugünden itibaren 3 gün sürecek kampanyayla zincir marketlerde çipura ve leylek maliyetine satılacak. Samsun Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Atıf Malkoç da bu kampanyanın haftanın belirli günleri devam etmesi gerektiğini söyledi.
Ya iyi bir şey yani, yapmaları lazım. Geç bile kaldılar yani. Yani iyi bir şey aslında, yapmaları lazım. Geç bile kaldılar yani. Devlet çok bunlara imkan tanıdı yani. Bu imkan tanıdıklarına yani bu zamana kadar geç kaldılar. En az bu Türkiye'de 10 seneden beri bu çiftlik işi devam ediyor. Devletin teşvikinden beraber geç bile kaldılar yani. Güzel bir şey yani. Benim demek istiyorum, geç bile kaldılar yani. Ya balıklar zaten var pahalı. Pahalı satıyorlar balıkları. Haftanın belirli günleri en azından düşürsünler biraz fiyatlarını. Haftanın belirli günleri yapsınlar. Her zaman olmaz da haftada bir iki defa yapsınlar. Marketler kendi büyük zincir marketler kendi ürünlerini yapıyor. Bizim de haftada balık olduğu zaman bir hafta biz para kazanmıyoruz mu? Balıklar tübeniyor fiyatlar. Hamsinin kilosu düşüyor 5 liraya kadar. Sonra çıkıyor 30-40 liraya çıkıyor hamsinin kilosu. Yani aynı o da aynı o da aynı ama bizim devamlı oluyor. Bizim pahalı balık yani senede olsa 4-5 defa oluyor ama bunların balığının fiyatı devamlı belli. Haftanın bir iki gününü en azından halka ucuz balık versinler böyle. Bu 25 liraya değil, daha aşağı versinler.